Yandan Diyarbakır anneleriyle konuşmaya gelen S T K temsilcileri onların acılarına ortak olmaya çalışıyorlar. Bir yandan da
Ulan ancak Allah ber hayrat. İstiz Allah. Ya Allah ya.
Bugün özellikle bu kutlu süreci başlatan ailelerimizin, annelerimizin, babalarımızın yanındayız. Biraz önce kendileriyle dertleştik. Tabii ki biz de bu süreci sivil toplum kuruluşları olarak, vakıflar olarak sonuna kadar destekliyoruz. Bugün kendileri de biraz önce ifade etti. Genellikle bazı olaylarda, toplumsal olaylarda ön plana çıkan bugün sanatçılara, bugün farklı kesimlere ailelerimiz de buradan seslenmiş oldu. O destekleri maalesef burada çok ciddi bir kutlu bir direniş var, kutlu bir duruş var. Bu duruşta göremediklerini ifade etti. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuya değindi. Bizler de vakıf olarak, S T K'lar olarak bugün ailelerimizin yanındayız ve şunu diyoruz. Biz de Türkiye'nin gençliği olarak, Türkiye'nin Gençlik Vakfı olarak Türkiye gençliğine hizmet etmekteyiz. Biz istiyoruz ki aynı şekilde buradaki annelerimizin, babalarımızın, ailelerimizin gençleri de masa başlarında, üniversitelerde, liselerde eğitimlerine devam etsinler. Bu ülkeye, bu vatana, bu millete hizmet etmiş olsunlar. Bütün gayemiz, derdimiz bu. Bu süreç başlamıştır. Hacire annemizle başlayan bu süreç inşallah şu anda on dört aileye ulaşmıştır. Bu noktada da biz bunun destekçisi ve takipçisi olacağımızı buradan e, duyurmuş oluyoruz. İnşallah süreci yakından takip edip sonuna kadar da dediğimiz gibi bunu tüm e, birimlerimize, tüm ulaştırabileceğimiz yetkili merci-, mercilere ulaştırmaya gayret içerisinde olacağız. Allah buradaki annelerimizin, babalarımızın yardımcısı olsun. Dualarımız onlarla, desteklerimiz onlarla. E, teşekkür ediyorum.
İstanbul'dan geliyorum. Medya sektöründe çalışıyorum. Ee, buraya e, Çocukları için direnen, burada on iki on beş saatlik e, tatilsiz bir mesaiyle sabahtan akşama kadar merdivenlerde oturan, aç susuz, belki üstlerindeki tek kıyafetle günlerdir oturan ailelere destek vermek için geldim. Ee, bazıları bana H D P'lilerin onları e, ya da parti binasına giren çıkanların onları e, birileri tarafından tutulmuş insanlar olarak nitelediklerini söylediler. Yan yana oturup konuştuğumuz zaman e, mazlum insanlar. Dediğim gibi hani e, günlerce burada kalacaklarını bile hesap etmeden, önünü arkasını düşünmeden üstlerindeki kıyafetle çıkıp gelmişler. Bazıları sekiz dokuz saatlik otobüs yolculuğuyla çocuklarını arkada bırakarak gelmişler. E, yani e, ne söyleyebilirim? Hepsi Kürt. Yani e, Kürtlerin hakkını savunma, savunduğunu söyleyen bir partinin e, kapısında bekliyorlar ve haklarını talep ediyorlar. En doğal hakları olan çocuklarını talep ediyorlar. E, onlara destek vermeyeceğiz de kimlere vereceğiz? E, ben onların ifadelerine binaen e, konuşuyorum. Hem aileler hem çocuklar e, tehdit ediliyor anladığımız kadarıyla. Aileler çocuklarının başına bir şey e, geleceği e, tehdidiyle karşı karşıya. Çocuklar da devlet tarafından ya da P K K tarafından e, ailelerine, kardeşlerine işkence edileceği tehdidiyle e, korkutuluyorlar ve tutuluyorlar. Ben annemi babamı arkada bırakıp geldim. Onların yanına oturduğumda, onların acılarını gördüğümde ilk hissettiğim şey annemi babamı özlemek oldu. Yani e, ben çocuk sahibi değilim ama yeğenlerimi düşündüm çocuk yaştaki. E, benim duyduğum acı bu kadarsa, yani içimi yakıyorsa onlarınkini tahmin bile edemiyorum. Yani e, bu acıyı yaşamak için e, anne baba olmaya da gerek yok, buraya gelmeye de gerek yok. Ee, çocukla babalardan biri dün benim ciğerimi aldılar dedi. Bu cümlenin üstünden kimse bir şey söyleyemez. Yani e, her türlü desteğe ihtiyaçları var. Bir ağaç değiller belki, bir dağ değiller, ne bileyim bir bina değiller ama insanlar. Her türlü desteğe ihtiyaçları var. İnsani desteğe ihtiyaçları var. Her türlü sivil desteğe ihtiyaçları var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam rahmetullahi berekatü.
Ee, bacım ben e, Van'dan arıyorum.
Yönlen.
Sizleri tebrik ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. Estağfurullah.
Türkiye'de bazı entel ve dantel geçinen bazı yazarlar var, çizerler var. Bunlar neden ses çıkarmıyorlar?
Evet.
Neden bunu gündeme getirmiyorlar?
Evet. Aynen öyle her şey.
He.
Aynen söylediğiniz gibi her şey.
He.
Allah razı olsun.
Ufacık efendim bir tane bir tane hayvan öldüğü zaman, bir tane kuş öldüğü zaman, bakıyorsun bir tane ağaç kesildiği zaman kıyameti koparanlar bu analara niye sahip çıkmıyorlar?
Madem
Aynı öyle valla.
madem kadının beyanı esas diyorlar, bu anaların beyanı daha esastır. Asıl bu anaların beyanları önemlidir. Bunların yanında olmak zorundayız. Hepimizin evladı var. Benim beş tane çocuğum var. Her ananın çocuğu var.
Evet.
Anaların ciğeri yanmasın diyorum hacım.
Aynen, Allah razı olsun.
Anaların feryadına kulak versinler diyorum.
Allah razı olsun.
Bir an evvel de efendim halka zulmetmeyi bıraksın.
Aynen aynen.
H D P İslam için, ülke için, efendim bu analar için bir şey yaptı da biz yanında olmadık mı?
Aynen.
Allah rızası için iş yapsaydı ben yanlarında olurdum. Ama bakıyorsun Kur'an ve sünnete savaş açmış, garibanların çocuklarını kandırıp dağa götürmüş, bundan dolayı kalkıyor barıştan bahsediyor.
Hepimiz öyle.
Ya önce sen kalk kendi halkınla bir barış.
Evet.
Kendi ülkene hizmet yap, halkına hizmet yap.
Evet.